Merhaba değerli üreticiler. Ben sizlere bugün zeytin güvesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Zeytin güvesi zeytinlerde önemli derecede zarar veren bir zararlı olarak nitelendirebiliriz. Zeytin güvesinin erginleri gümüş renginde, kanatlarının üst kısımlarında siyah lekeler bulunur. Larvaları kirli beyaz, hatta sarıya dönük renktedirler. E, pupaları bir kokon içerisinde dışarıdan rahatlıkla görülebilecek bir yapıya sahiptir. Zeytin güvesi yılda üç döl verir. Her bir döl e, bitki üzerinde vermiş olduğu zarara göre isimlendirilir. Yaprak döl zararı, çiçek dölü zararı, meyve dölü zararı olarak dönem dönem zararlar oluşturmaktadır. Zeytin güvesinde yaprak döl zararı, zeytin yapraklarının iki epidermis dokusu arasında galeriler açarak zarar verir. Yaprakların ve sürgünlerinin uç kısımlarını yemek suretiyle zarar oluşturmaktadır. Çiçek dölü zararı ise salkımlar üzerinde bulunan tomurcukların ve çiçekleri yemek suretiyle zarar verir. Bu şekilde de meyve tutumu önlenir. Dolayısıyla bitkide verim düşer. Meyve dölü zararı ise bitkinin e, meyve ile meyve sapı arasında yemek suretiyle e, meyvenin dökülmesine sebep olmaktadır. Zeytin güvesi zararlısı ile mücadelede biyoteknik mücadele uygulanabilir. Popülasyonunun düşük veya orta yoğunluklu olduğu bölgelerde eşeysel tuzaklar yardımıyla popülasyonun düşmesini sağlayabiliriz. Bu amaçla üç adet zeytin ağacına bir adet eşeysel tuzak gelecek şekilde bahçemize tuzaklar kurarak bu işlemi yapabiliriz. Kimyasal mücadelede genelde meyve dölü zararına karşı yapılır. Özellikle Mayıs ayının ikinci haftasından itibaren tuzaklarımızı, kurmuş olduğumuz tuzaklarımızı çok iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Popülasyon belli bir yüksekliğe geldiğinde ilaçlama yapmamız gerekiyor. Bunun için de zarar oluşturduğunda yüzde onluk yumurta artı e, larva zarar, e, larva görüldüğünde ilaçlamaya başlayabiliriz. Bazen mevsim başlangıcında yapraklarda ve sürgünlerde zeytin güvesinin zararını gördüğümüzde e, meyve e, zararı dönemini beklemeden mücadeleye geçmemiz gerekiyor. E, bu amaçla e, bakanlıkça ruhsatlandırılmış kimyasal e, ilaçlar kullanılmak suretiyle zeytin güvesi zararına mücadele etmemiz gerekiyor. Biz de bölgemizde Biz de ilçemizde, ilçe müdürlüğü olarak farklı bölgelere, zeytinlerin yoğun olduğu farklı bölgelere tuzaklar kurduk. Bu tuzakları haftalık kontrol etmekteyiz. Popülasyon yoğunluğu arttığında çiftçilerimizi zeytin güvesiyle mücadele amacıyla uyarılarda bulunacağız. Değerli çiftçiler, siz de zeytinlerinizi bu dönemde kontrol etmeniz gerekmektedir. İlçe Tarım Müdürlüğü'nün sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.